ŞOK teknik direktörlük koltuğunun boşalmasının sonrasında Fenerbahçe yönetiminin listesinde Sergio Conceiçao'nun da bulunduğu konusu gündeme geldi. Portekizli teknik ismin futbol kariyeri ve çalıştırdığı takımlar merak edilmeye başlandı. Peki Sergio Conceiçao kimdir, aslen nereli, S E R G I O C O N C E I Ç A O kimdir? on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş dörtte Portekiz'in Coimbra şehrinde doğmuş olan Sergio Conceiçao, futbolculuk kariyerinde sağ kanatta görev yapmıştır. Porto'da dikkat çeken performansıyla Avrupa'ya açılan isim Serie A'da Lazio, Parma ile Inter formalarını giymiştir. Portekiz milli takımında elli altı defa sahaya çıkmıştır ve iki bin Avrupa Şampiyonası ve iki bin iki Dünya Kupası'nda ülkesini temsil etme fırsatı bulmuştur. Teknik direktörlük kariyeri, antrenörlük yolculuğuna iki bin on senesinde Standard Lige'de yardımcı hoca olarak başlamıştır. Kısa süre içinde Olhanense, Academica, Braga ve Vitória Guimarães'in başında görev almıştır. iki bin on altıda Fransa temsilcisi Nantes'ın teknik direktörlüğünü yapan isim, sonrasında iki bin on yedi ila iki bin yirmi dört yılları arasında Porto'da görev yapmış ve üç lig şampiyonluğu dahil toplamda on bir kupa sahibi olmuştur. Conceiçao'nun ismi Fenerbahçe ile anılmaya başlandı. Henüz resmi bir imza atılmadı ancak yönetimin bu konuda adım atması ve görüşmeleri hızlandırması öngörülüyor.